Dostlar, Hellcase üzerinden bir çekiliş düzenliyorum. Bu çekilişe katılmak için sizlere açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Link üzerinden gelip siteye sadece deposit eklediğinizde, bu da zaten minimum olacak şekilde yaptım. Yani 2 dolar eklediğinizde ve aynı zamanda şuradaki kasaya kez açtığınızda otomatik olarak bir çekilişe katılıyorsunuz. Değeri de 150 dolar. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun. Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz ve bu videoda 862 dolarımız var. Bu bakiye harcamadan önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına sizlere Hellcase linkimi bırakmış olacağım. Link üzerinden giriş yapıp promo kodu bölümüne de Lowc yazıp Apply butona basmanız yeterli olacaktır. Her yüklemenize özel. Burada örnek veriyorum. 1000 dolar eklediğinizde size 100 dolarlık bir bakiye sağlıyor. 200 dolar eklediğinizde 20 dolar. Yani burada istediğinizi seçebilirsiniz ya da kendiniz yazabilirsiniz. Burada da ödeme seçenekleri mevcut. Dilediğiniz hangisi varsa, hangisi uygunsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle bir aşağı inelim. Aklımda her zamanki gibi bir kasa olmadığı için sizlerle birlikte videoda şununla bir başlayalım. Payback değil mi bunun ismi? Yok, Danger Zone. Evet, son 7 günün itemleri şunlar. Max 0 115 değerinde. Daha nadirleri de var tabii ki. Süper, süper. Hiç kötü değil. Normalde bunu verdiği zaman 120-150 dolar veriyor. Nedense bu videoda garip bir şekilde 50 dolar. Hocam bize buradan iyisinden bir item vermeni bekliyorum. Bak Danger Zone. Başkanım, bir dakika bize izin verin. Onun için dememe bakmayın yani. Şöyle 60 dolar. Bunu da satalım hemen. Biz bundan en iyisini yapalım biliyorsunuz mu? Şöyle 5 tane bastım. Böyle videonun başında risk alıyorum ama umarım aranızda söven kimse yoktur. Şuradan bıçağı kaçırdık. Biz bayağı bir zarar ettik buradan, onu emin oldum yani. Onun için bir kez daha basıyorum. Daha da basmayacağım. Bir bıçak alıp gideceğim hocam. Bir bıçak. Sadece bir bıçak. Ay ananı şimdi. Al ananı götür başımdan ya. 230 dolar. Açmaya değer mi? Açıyorum lan. Bir 5 daha açıyorum. Bu sefer gelmese cidden batıyoruz yani. Hadi lan. Oğlum bir şeyler versene artık. Hayda. Gençler 800 dolardan 237 dolara düştük. Bu da ne demek? Şöyle düşük bakiyeli itemlerden devam edelim.
Geldi mi güzel bir item? 20 dolar. Şöyle desek 40. Yani nasıl? Oo. Baya kötü. Kral bize en iyisi sen item falan verme, biliyor musun? Biz en iyisi battle oluşturmaya gidelim. Çünkü burada kötü itemler veriyor. Şöyle 15 25 dolarlık item. Şöyle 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 dedik. Bence gayet güzel. Başlattım. Tek tek savaş, tek video. Tek video diyorum işte. Geldi geldi gelmedi maalesef video erken bitir. Ananın Allah'ım yarabbim. Ben bu adamı nasıl geçeyim şimdi? Yani o yüzden tüm paranızı bir savaş, yani bir battle'a yatırmayın, kesinlikle önermiyorum. Öneride de bulunamıyorum çünkü maalesef her istediğimiz gibi gitmiyor. Başkanımız bunu nasıl geçeceğiz? Evet. Maalesef kaybettik. Keşke yapabileceğim başka bir şey olsaydı. Güzel olurdu ama maalesef kaybettik. İlk kasadan da bıçak verdi adama, ne yapabilirim? O zaman bir farm kasası çevirelim. Moralim bozuldu ya. Şöyle 19 kasamız var. 9 kasadan artık ne gelirse. Ya zaten bu kasadan, bu savaştan sonra devam etmem. Ay.
Hadi oğlum, düzgün bir item ver artık. Düzgün bir item. Evet, bunu da kaybediyoruz. Bu videoda kaybetmeye mahkumuz maalesef. O yüzden şöyle yapabileceğim başka bir şey yok. Tamamdır. Bu video bu kadardı beyler. Kusura bakmayın, biraz erken bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.